Gayrimenkul sektörüne giriş yapmaya nasıl karar verdiniz?
Nasıl karar verdim? Aslında ofis yöneticisi olarak başladım Remax Pasha'da.
Hı hı.
Sonrasında sabit kalamadığım için bu sektörde danışmanlığa geçtim.
Çok iyi olmuş. İlk satışınızı nasıl yaptınız? O anki duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Ya şöyle, o dönem hep ilk yeni adım atanlara ilk 6 ayda satış yapabilirsiniz. Hani 6 ayı bulabilir deniyordu ama ben aldığım eğitim, ofis yöneticiliği eğitimi vardı.
Hı hı.
Sonra bu sektöre danışmanlığa geçtiğimde aldığım, o zaman Quick Start'tı adı.
Hı hı.
Bir eğitim vardı Remax'lerin katıldığı. Oradan yönlendirme bir portföyle gelmiştim ve o eğitimde aldığım ilk pazarlama faaliyetlerinden bir tanesi haberin var mı kartıydı. O kartla sattım, 10 gün sonra sattım.
Hı hı. Vay be.
Ve çok heyecanlı ve çok mutluluk verici bir şeydi benim için.
Peki. Sizi bu sektörde en çok gururlandıran başarınız nedir?
Ya şu an 21 yıldır Remax Pasha'da olmak zaten benim için gerçekten gurur verici bir durum. Başarılara gelince her bir satış bir başarı hikayesi. Bu sadece benim için değil, birçok bu işi yapan arkadaşlarım için de geçerli.
Peki. Kariyeriniz boyunca karşılaştığınız en büyük zorluk neydi ve bunu nasıl aştınız?
Aslında çok var ama aklıma ilk gelen sonuçlanmadı ama sonuca çok yakın bir işlemim olacaktı.
Hı hı.
Yaklaşık ne kadar oldu? 12 yıl falan oldu. 17 hissedarlı bir yerdi. En küçüğü 4 yaşında, en büyüğü 91 yaşında. Bu kişileri bir araya getirip işte o 17 kişiyi 4 kişiye düşürmek benim için gerçekten hem zaman ve süreçte ikna etmek çok zordu.
Oo.
Çünkü hiç kimse birbirine güvenmiyordu.
Hı hı.
Sonuca ulaştırmak için çok çaba sarf ettik. Satış aşamasına geldik ama bir 18. kişi çıkıp dava açmıştı. O davanın sonuçlanması da yaklaşık 7 yıl sürdü. O süreçte de zaten farklı yollarda devam ettiler. Ama o 4 kişiye indirmek benim için gerçekten büyük bir şeydi, zorluktu.
Hı hı.
Ama şu an öyle bir durum olduğunda bir sonraki işlemimde nasıl ve hangi yolla gideceğimi biliyorum. Tecrübeydi.
Teşekkür ederiz. Piyasada durgunluk olduğunda ya da zorlu ekonomik koşullarda nasıl bir strateji izliyorsunuz peki?
Ya bunun en yakın örneğini pandemi döneminde yaşadık aslında. Yaşadım ya da birçok sektördeki arkadaşım yaşadı. 19 yıldır danışmanlık yapıyorum. 21 yıldır buradayım. Fakat şöyle bir durum var. Yapmış olduğumuz işlemlerde müşterilerimizle belli bir süre sonra eğer takibini yapıyorsak, iletişimi koparmıyorsak o iyi izlenim, iyi memnun ettiğimiz müşterilerin çevresiyle hep iş yaptık.
Hı hı.
Ama zorlu süreçlerde hep bizim telefon trafiği, oturmamak aslında, hep piyasanın içinde olmak bize her zaman ayakta kalmamızı sağlayan nokta oluyor.
Anladım. Bu sektöre yeni başlayanlara verebileceğiniz en önemli 3 tavsiye nedir?
Dışarıdan bakıldığında çok kolay para kazanılan bir meslek olarak görünüyor aslında.
Hı hı.
Beklenti çok yüksek geliniyor ve atıyorum bir ayda, 2 ayda ya da 3 ayda vazgeçiliyor. Pes etmesinler çünkü bir çiftçi olduğumuzu düşünelim. Tarlaya ürünümüzü ekiyoruz. Ertesi gün o üründen
Mahsul bekliyoruz.
satışa çıkamıyoruz, para elde edemiyoruz.
Hı hı.
Bunun için bir süreç geçiyor. Biz de ilk başladığımızda pes etmemeliyiz. Çünkü tarlaya ekiyoruz. Kendimizi kanıtlamaya çalışıyoruz, çalışıyoruz. İsmimizin bilinirliğimizi devam ettirmeye çalışırken tam hasattan kazanç elde etmeye başladığımızda pes ediyoruz. Öncelikle pes etmemeliler.
Hı hı.
İkincisi ise aldığımız birçok eğitim var pazarlama faaliyetlerinde. Hiçbir zaman ya bu tutmaz dememeliler. Daha önce tecrübe edilmiş çünkü mutlaka bir getirisi var. Hepimizin yoğurt yiyişi farklı. Sadece kendi çalışma sistemini ve pazarlama faaliyetlerini deneme yanılma yöntemleriyle mutlaka bulmalılar. Ben haberim var mı da çok iyiyim. Broşür dağıtmada, kişilerle iletişim kurmada. Ama bir başkası sosyal medyada pazarlamada çok iyi. Yani kendinde daha kendini iyi tartmalı, neyi nasıl yapacağını görmeli, ona göre bir yol çizmeli.
Hı hı.
Disiplin. Ben kendi işimi yapıyorum ama her gün saat 9-9.30'da ofisteyim. Kendimi işe almış biriyim. Eğer disiplini programlı giderlerse çok daha iyi kazançlar ve uzun solukta bu sektörde kalabilirler.
Çok teşekkürler. Gayrimenkul sektöründe bir mentor veya rehber figürü size yardımcı oldu mu? Size katkıları nelerdi?
Benim en büyük şansım Yusuf Bey'le bu işe. O da bilmiyordu, ben de bilmiyordum. Birlikte öğrendik ilk ofis yöneticiliği olduğum dönemde. Sonrasında danışmanlığa geçtiğimde bu sektörde benim en büyük mentörüm, en büyük kaptanım, yol göstericim Yusuf Murat Genç'ti.
Teşekkürler. Gayrimenkul danışmanı olarak işinizle ilgili en ilginç veya en komik anınız neydi?
Bu da çok fazla ama hep her yerde anlattığım bir hikaye var. Yurt dışı reklamlarını ve yurt dışında portföylerimi pazarlamayı çok daha çok seviyorum.
Hı hı.
Bununla ilgili bu da yaklaşık 10 yıl olmuştur herhalde. Bir sitede 4 tane evim var. Aynı tip ev. Arsa sahiplerinden satışta çok fazla arama alıyorum. Bir gün bir arama aldım. Saat 4 gibi falandı. Sahil sitelerinde dolanıyoruz arkadaşlar. Davutlar tarafından geri dönüyorduk.
Hı hı.
Bir telefon aldım. İşte Seher Hanım şöyle falan. Karacasulu bir aile. İtalya'da yaşıyorlar.
Hı hı.
İki aile, iki kardeş. Şive belli bir süre sonra uzun konuştuk telefonda. Şive hani kaydı.
Hı hı.
Ben de baktım. Bey, Mehmet Bey diye konuşurken Mehmet abi amca hallederiz. Mehmet amca tamam, yarın kaç olsun randevuleşiyoruz. Biz bir araya geldiğimizde hemen hemen yaşıt olduğumuzu fark ettik.
Hı hı. Aa.
Dedi ki amca deme bana dedi, abi de bari dedi. Ama ses tonu, o şive, sonra da hiç kopmadık.
Hı hı.
Hala görüşüyoruz kardeşiyle, kendisiyle ama o gün, o an çok farklı keyif aldık.
Hı hı.
Kahkahalar attık hatta.
Hı hı.
Samimiyetti aslında orada biraz. O benim için ilginçti. Hani amca, Mehmet amca, Mehmet amca, Mehmet amca.
Evet.
Sonra hemen hemen yaşıt olduğum biriyle karşılaşmıştım. O bizim için çok keyifli ve şeydi, komikti.
Epik anlardan. <laughs> Teşekkür ediyoruz Seher Hanım. Bu sektöre ilgisi olanlara ne söylemek istersiniz son olarak?
<laughs> Bu sektöre ilgisi olanlara ne söylemek isterim? 21 yıldır başarısını ispat etmiş bu sektörde Ege'nin incisi dediğimiz Remax Pasha ekibiyle görüşmeden girmesinler.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.